Yine bulaşıklarla açtım arkadaşlar kanalıma, evime. Hoş geldiniz. Merhabalar. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün başıma gelmedik kalmadı yani. Şu pijamalarımı toplayayım. Hem konuşalım hem iki dakikada. Şurada birkaç bulaşığım var, onları yıkayalım. Ay yoruldum. Koştur koştur. Ay Allah'ım ya Rabbim. Sabah kalktım arkadaşlar. Sabah derken çocuk da evdeydi bugün. Şöyle hem yıkayalım. Heh. Şimdi oruçta tutamıyorum ya ben, kahvaltımızı ettik. Çocuk dışarı çıktı. Ben de dedim kalkayım işimi yapayım. Anlatıyorum, yatakları falan toplayayım dedim. Sen telefonum yorgan üstünde duruyordu. Telefonu alayım dedim. Almamla havaya uçup yere düşmesi bir oldu arkadaşlar. Ben de ne yaptım? Ne yaptım? Ben bir acele giyindim hemen aceleyle doğru telefoncuya. Zaten benim meşhurdur telefon düşürmem. Karşıdan da <laughs> çocuk gördü beni. Aman ablam dedim, çabuk telefonumu düşürdüm, açamıyorum. Allah'tan bir saat içinde yaptı da. Ay Allah'ım, telefonsuzluk kötü bir şey. Ee, ondan sonra anlatayım. Şimdi çocuk da izlerse, Şahin de izlerse biraz şey yapacak ama yapacak bir şey yok. Eve geldim. Üstümü çıkardım. Mutfağa gireyim dedim. Bu bulaşıklar için işte temiz. Aygazın yanına gittim. Allah dedim, aygaz niye sıcak? Sıcak geliyor bana. Sen aygazı da açık bırak. Allah'tan üstünde bir şey yok. Aman Allah'ım nasıl korktum. Yok böyle bir şey yani. Bir telefon beni şaşırttı. Video çekemeyeceğim sonra. Ay, telefon videoyu da geçtim de. E, panik atağım da var ya. Evde telefonsuz olmuyor. Duramıyorum. Ben telefoncuya gittim, bıraktım. Biraz büyük çocuğun yanına falan uğradım. O arada Şahin aramış, kız kardeşim aramış.
Burçin aramış, kızım aramış. Sonra Şahin'i eve yollamışlar. <laughs> Şahin eve gelmiş. Şarjıyı göremeyince anlamıştır o bir şey olduğunu. Ondan sonra telefonu bıraktım, gittim kızın yanına kuaföre. Gülüyor. Karşıdan beni gördü, güler. Hı. Ne oldu der. O da anladı. Telefonu mu düşürdü? Evet, telefonu düşürdüm. Soluğu atladım düldülüme. Soluğu telefoncuda aldım arkadaşlar. Ay çok kötü. Çok alışmışık telefonlara. Telefonsuz durulmuyor. Ben şimdi bunları yıkayayım. Ondan sonra salona geçerim. Aşağı ineceğim. Şarjımı şarja takayım. Gene şarjı az bozuldu ya. Şarjı da fazla almıyor. Aslında makineye sıralayacaktım da. Neyse. Dedim elde yıkayayım. Az şimdi makineyi de boşaltmak lazım. Uzun sürecek. Uzun sürmemesi için Allah aceleyle daha şey yapacağım, fellah köfte yapacağım. Dükkana getireceğim de. Kızın yanına kuaföre getireceğim. Neyse onu da yaparız beraber. Şu işimizi bir halledelim. Şurasını topladık. Vallahi her yer duruyor ama. Olsun, yavaş yavaş yapacağız. Acele acele. Ya bugün bayağı bir şeyim vardı. Dedim sabahtan kalkarım. Temizlik yaparım. Gerçi dün biraz koltuklarımı falan sildim aslında ben. Onları çekmedim ama bugün de dedim bir güzel süpürürüm, silerim.
Şimdi biraz şöyle toparlayalım da. Heh. Çaydanlığı yıkayayım. Yanık çaydanlığımı. Önce seni yıkayalım. Ya bunu da akıta akıta bir tuhaf oluyor buraları. O basmalıları da sevmiyorum. Alıyorlar ya şey, deterjanı boşaltıyorlar içine. Şimdi ben bunu böyle alırım. Hı. Tamamdır. Acele edeyim biraz da. Küçük çaydanlığımı da yıkayayım. Uh, elim acıdı. Elim kesik ya. Arkadaşlar aksilik günü. Ben onu anladım. Telefonu kapadım. Tezgahımı temizledim. Şöyle göstereyim ben size. Oh. Aygazımı falan sildim. Yoruldum. Şimdi şunu çalıştırayım. Fellah köftesi yapacağım dedim ya. Bulgurum var sandım. Şu kadarmış. Kısırlık ince bulgur. Ondan ne çıkar ki? Şöyle gittim, karabiberim yokmuş. İki dakikada hem şarjıyı taktım şarja. Hem şöyle yarım kilo da ince bulgur aldım. Şimdi ben şunu şuraya koyayım da arkadaşlar onu halledelim. Ay yoruldum. Yok böyle bir şey. Karıştırsam mı acaba? Aynı mıdır? Şimdi şurayı ıslayacağım hemen de. Aynıdır ya. Değişik değildir. Su bardağı alayım. Şöyle iki su bardağı. Bunu da kullanayım. Ben de kavanozumda var sanıyordum. Meğerse küçük kavanoza boşaltmışım onu ben. Böyle bir şey olamaz yani. Heh.
Ay dur bakayım şimdik. İki dakika. Evet, şimdi arkadaşlar ben şeyimi hazırladım. Şöyle bir bardak unumu dökeyim. Bir yumurta kırayım. Şöyle salçamızı koyalım. Ay, bismillah. Şimdi yoğurayım. Ben bunu şimdi yavaş yavaş aradılar dükkanda. Acele et ediyorum. Bir bardak unumu koydum. Bir bardak daha koyayım ben. Tam gelecek. Hı. Hı. Yapalım köftemizi. Ah, yoruldum artık. Gene sizi böyle koyayım. Ben birazını yaptım. Şöyle elimi ıslayayım.
Arkadaşlar şunları şöyle acele acele biraz büyük yaptım ama olsun. Hiç fark etmez. Nasılsa yenecek onlar. Şöyle elimde yuvarlıyorum. Bulguru içine un koydum. Bulgur, un, yumurta. Ay. Biraz salça. Şimdi ben onları haşlayacağım arkadaşlar. Şöyle. Şimdi ben bu tepsiyi yapayım. Eldiven falan giymedim arkadaşlar evde. Eldiven falan giymeye gerek yok. Şöyle bir tanesini bir haşlayayım da su koyayım. Elimi biraz ıslıyorum suyla. Acele acele. Bugün her şey acele oldu. Olsun. Ne yapalım? Bazen olur böyle şeyler. Allah. Şimdi ben şu kapasam sizi fazla uğraştırmasam. Çok uzun sürüyor çünkü. Bir posta suyunu koyayım. Şimdi ben bunları şöyle, suyum kaynadı. Suyu fazla mı koydum acaba? Neyse. Ben şimdi şunları bir atayım. Arkadaşlar. Ay, acele bugün her şey acele acele acele.
Suyu taşırmam inşallah. Yok, taşmaz. Şöyle bir kaynasınlar. Sonra domatesleri yapalım. Domates şimdi Şimdi ben domatesleri de rendeleyeyim. Şöyle biraz salça sosuna biraz domates. Hı. Tabii domatesler yaz domatesi olmadığı için kabukları çıkıyor ama yapacak bir şey yok. Hı. Ay, konuşmaya da şöyle biraz kısayım şunu. Fazla hızlı kaynamaya başladı. Şimdi sosunu da yapalım arkadaşlar. Hı. Şimdi ben gene kapayım. Köftelerim kaynadı. Şöyle arkadaşlar. Şimdi ben sosunu halledeyim. Şimdi yağını koydum. Şöyle sosunu dökelim. Biraz pul biberi, tuzunu atalım. Şimdi salçasını da koyacağım. Salçasını da koydum. Şöyle şimdi şunları bir güzel kavurayım. Arkadaşlar. Aceleyle çektiğim için vallahi bugün kusura bakmayın. Şöyle kesik kesik gene aradılar. Acıkmışlar.
Şimdi sıçradı. Şimdi ben bunları çıkarıyorum arkadaşlar. Bizimkiler çok aceleci çıktı. Şöyle biraz süzdüreyim. Çünkü bu kaba koyacağım şöyle. Heh. Getirmesi rahat olur. Şöyle süzdüre süzdüre çıkarayım. Ay Allah. Kaynadı şükür. Sabırsızlar çok. Şimdi üstüne sosunu da dökeceğim. Herhalde yeter oradakilerin hepsine. Çünkü biraz <laughs> büyük büyük yaptım. Ay Allah'ım. Sabah telefonun bozulması işi mahvetti vallahi. Ben şimdi şöyle sosunu da dökeyim arkadaşlar. Hadi bakalım, bismillah. Hmm. Neyse, bulaşıkları artık gelince yıkayacağım. Onlara yetişemeyeceğim. Şimdi maydanozumuzu da atalım üstüne. Şöyle. Allah. Mis. Sabırsızlara getireyim. Şöyle biraz daha atayım. Kapayacağım ama sıcak, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar videomuz bugün bu kadar olsun. Bugünlük bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Tabii göstermedim. Ben şimdi şöyle göstereyim size. Şöyle oldu. Öf, daha sıcak. Harika lezzetli oluyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler.